Hepinize selam arkadaşlar. Çok yorgunum arkadaşlar. Bugün yorgun olmama rağmen car parking videosu çekmek karar verdim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar tır, arkadaşlar ayrıca tır aldım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Yorgunum. Gerçekten yorgunum. Arkadaşlar kaza yapma ihtimalim var. Ben çok yorgunum. Gözümün önüne bile göremiyorum arkadaşlar. Aralarından zar zor sıyrılıyorum. Evet. Arkadaşlar neredeyim ben? Ne oldu bana? Arkadaşlar ne oldu bana? En son şurada kaza yaptığımı hatırlıyorum. Arkadaşlar çok fena kaza yaptım. Evet. Arabayı kilitlemeyi unutmuşum. Bir dakika. Arkadaşlar bu adam üstüme doğru arabayı sürmeye çalışmadı. Ben çok yorgundum ve tırdaki yükleri taşımaya gittim. Ve bir anda böyle kenara çarptım. Arkadaşlar arabanın önü kötü. Gerçekten hasar görmüş. Neyse arkadaşlar. Çok önemli bir şey değil. Park vitese gitmiş. Evet arkadaşlar. Sürmeye devam edelim. Tır zaten artık çok hızlı gidemiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine kaza yaptık.
Ne oldu? Neredeyiz? Hiç bilmiyorum. Kaza oldu. Ben normal bir sürüş yapıyordum. Arkadan araba çarptı. Öbür şeritten araba gelince de onun üstüne çarptı arkadaşlar. Sanayiye gitmek lazım. Hemen sanayiye gidelim. Adamlar neden bütün arabaları sürüyoruz arkadaşlar? Nedense bilmiyorum. Birazcık hızlı gidelim bence. Çok yavaş gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Görüntüyü böyle yaptık. Arkadaşlar çok hızlı bir dönüşteyiz. Arkadaşlar ne oldu arkadaşlar? Yine mi kaza oldu? Dördüncü kaza arkadaşlar sanırım. Artık beynim döndü böyle. Arkadaşlar tır kayalıklara çarptı. Tır dönmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar şehir de kaybolmuş. Nereye gittiyse. Evet. Arkadaşlar araba durdu. Arkadaşlar durmadan mo- motora bir şey oluyor. Kapanıp geri açılıyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.